Keloğlan ve Altın Bülbül Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, deve tellal iken, horozlar berber iken bir padişah varmış. Bu padişah her tarafı camdan bir cami yaptırmış. Bir cuma günü namazdan çıkarken eli yüzü pak, aksakallı bir ihtiyar görmüş. İhtiyar padişaha demiş ki, padişahım, eğer Kaf Dağı'nın ardındaki altın bülbülü getirir caminin bitişiğine koyarsan eserin tamamlanır demiş ve gözden kaybolmuş. Padişah günden güne üzülmüş. Bir gün çocuklarına demiş ki, evlatlarım, Kaf Dağı'nın ardındaki altın bülbülü nasıl getireceğimi düşünüyorum. Çocukların hepsi bir ağızdan babalarına söz vermişler. Atlarına binip yola düşmüşler. Gel zaman git zaman bir pınarın başına varmışlar. Yemişler, içmişler, tekrar yola koyulmuşlar. Giderken önlerine üç yol gözükmüş. Büyük oğlan haykırmış. Ben birinciden gideceğim. Ortancası ben ikinciden gideceğim. Küçük oğlana da bataklılık yol düştü deyip birbirinden ayrılmışlar. Büyük oğlanla ortancası giderken yolları birleşmiş ve bir şehre varmışlar. Paraları kalmayınca da biri hancıya, biri de lokantacıya çırak olmuşlar. Biz gelelim küçük oğlana. Küçük oğlan bin bir zorluk içinde yoluna devam etmiş. Çalı ve çırpılardan geçerken eli yüzü kan içinde kalmış. Nihayet bir pınara varmış. Pınarın başında eli yüzü nurlu aksakallı bir ihtiyar görmüş. Selamlaşmışlar. Suyunu içtikten sonra nereye gittiğini, niçin gittiğini anlatmış. İhtiyar çocuğu yolundan çevirmek istemiş. Oğlan, ben babama söz verdim. Ölmek var, dönmek yok demiş. İhtiyar oğlanın sırtına 3 defa sıvazlamış. Çocuk yine ıssız çöllere düşmüş. Açlıktan, susuzluktan bitkin bir hale gelmiş. Yedi canlı devin sarayına varmış. Devi öldürerek saraydaki peri kızıyla tanışmış. Oradan yoluna tekrar devam etmiş. Gide gide 8 canlı devin sarayına varmış. Bu devi de öldürerek oradaki peri kızıyla tanışmış. Kız onun nereye gittiğini sormuş. O da altın bülbüle diye cevap vermiş. Kız buraya nasıl gidebileceğini, 9 canlı devden nasıl korunacağını anlatmış. Çocuk tekrar yola koyulmuş ve 9 canlı devi de haklamış. Fakat devin sarayında hangi odaya dalacağını şaşırmış. Çünkü 99 odası varmış.
Sarayda bir kedinin işareti üzerine altın bülbülü alarak yola koyulmuş ve önce rastladığı ihtiyarın yanına gelmiş, saraydan getirdiği eşyaları ihtiyarın yanına bırakarak kardeşlerini aramak üzere yeniden yola devam etmiş. Şehrin birinde kardeşlerini bularak onların her birine birer at almış. İhtiyarın yanına giderek altın bülbül almışlar. Eve gelirken ağabeyleri kıskandıklarından küçük kardeşlerini suya atmışlar. Fakat altın bülbül babalarının yanında bir defacık olsun ötmemiş. Suya atılan kardeşleri ölmemiş. Sırılsıklam gide gide bir çobana rastlamış. Bir altın vererek bir koyun almış. Koyunun işkembesini başına geçirmiş. Olmuş tam bir Keloğlan. Gide gide bir kasabaya varmış. Bir hancıya çırak olmuş. Han sahibi bir gün öyle hasta olmuş ki kasabanın tabipleri hiçbir çare bulamamış. Bir aksakallı ihtiyar filan padişahın camiden bir yudum su getirirsen efendim iyi olur demiş. Küçük oğlan koşarak o camiye varmış. Buradaki altın bülbül başlamış ötmeye. Bu olayı padişaha müjdelemişler. Padişah bütün halkı geçirmiş, ötmemiş. Keloğlan gelince yine ötmüş. O zaman başındaki işkembeyi çıkararak babasına kendisine tanıtmış. Ertesi gün çayıra 40 çadır kurdurmuş. Altın bülbülü küçük oğlanın getirdiğini anlamış. Diğer oğullarını saraydan kovmuş. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri padişahın küçük oğlunun başına, biri aksakallı bilge dedenin başına, biri de masalını dinleyenlerin başına. Görüşürüz.